Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nedenini bilmiyorum ama çok fazla Areon videosu gelsin diyorsunuz. Ee, ben de sırf sizler için yeniden bir Areon videosu çekiyorum. Ee, bugün Areon yapmayı isteyen kardeşlerimize birkaç bilgi vereceğim. Bilgilendirme tarzında bir video olacak. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle ben eli, e, elimdeki malzemelerden bahsedeyim. Sonra e, dikkat edilmesi gereken şeylere geçelim. Öncelikle bende şöyle yirmi bir adet mine olması lazım var. E, arkadaşlar şöyle de şu anda piyasadaki e, ürünlerin renklerin neredeyse hepsi var. Şimdi değinmek istediğim konu şu. Birincisi, Areon'a sıfırdan başlayacaksınız veya daha yeni başladınız diyelim. Bakın size kesinlikle söylüyorum ama kesinlikle gidip mal gibi, özür diliyorum, mal gibi petrollerden, oradan buradan, petrolden, benzinlikten almayın. Artık bunlar arıyor. Bunlar gayet tanındığı için lan geçen gün züccaciyede gördüm lan. Adam Areon seti koymuş lan. Bütün serileri vardı. İlk başta inanmadım. İçeri gittim. Adam, adamlar harbiden koymuş. Yani artık her yerde var. Gidin böyle ufak tefek A V M'lerde dolaşın. Sosyal tesislerde, yani yol, yol üstündeki sosyal tesislerde, ondan sonra etiketçilerde, aksesuarcılarda, artık her yerde var bunlar yani. Hiç olmasa ses sistemcilerde falan bile var yani. Onlar da arabalara takıyorlar. Ee, öyle yani. Ben mesela şu anda e, tanesini halen yetmiş liradan alıyorum. Ama petrolde e, e, şu anda yüz yüz yirmi arası falan fiyatlar e, arkadaşlar. Şu zincir de e, geçen gün Instagram'da karşıma çıktı. Normalde bende şey vardı. Adı ne deniyor lan ona? Kamera kalitesinden dolayı kusura bakmayın. Şimdi sanki bir tık daha iyi oldu gibi. E, ben de normalde bildiğimiz balık tutmakta kullanılan şeylerden vardı. Ben areonlara zarar gelmesin diye değiştirdim. Arkadaşlar ben bunu geçmemin amacını ve sebebini, nasıl geliştiğini de anlatayım olayı. Ee, bir gün oturuyordum, karşıma çıktı. Dedim ki ulan ben niye buna geçmiyorum? Birazcık korkuyordum zaten, yırtılır mı acaba diye.
Neyse sonrasında karar verdim. Başladım aramaya. Gittim işte takı toka satanlara sordum. Gittim sağda solda işte bu incik boncukçulara sordum ettim. Ee, ilk başta bulamadım. Sonra gene bu butik miydi neydi? Bijutericinin birinde buldum. Şunun gibi ince. Bunun işte düz olanıydı. Dedi ki yüz elli lira. Bana da iki tane lazım. Ulan dedim bir tanesi yarım metre mi ne? iki metre şey. Bana da bir metre lazım. yüz elli lira dedi. Ulan iki tane alsam üç yüz lira. üç yüz liraya ben gider altı şey. üç yüz liraya petrolden bile alsam gider üç tane arayan olur. Bu para verilmez. Neyse aradım taradım aradım taradım bulamadım. Tam eve, eve dönüyordum. Neyse dur dedim şimdi lan şuradan bakkala varayım da bir bisküvit falan alayım kendime. Yanımda da kırtasiyeyi gördüm. Dur dedim lan şansımı deneyeyim. Abi dedim ya abi işte dedim ben böyle topluyorum falan. Böyle bir sıkıntım var, bana yardım olur, yardımcı olur musun? Olurum dedim. Olurum dedi. Neyse bayağı bir arandı tarandı indi depoya mepoya baktım. En sonunda şey buldu. Kardeş bundan olur mu dedi. Yanına çağırdı. Ben de gittim bir baktım neymiş diye. Neyse işte ben Neyse işte ben de son çare dur dedim şansımı deneyeyim belki olur falan. Yanımda da bir tane arayan götürmüştüm. Bunlardan değil başka göstereceğim birazdan. Ee, dedi ki bunlardan var. Ne dedim ki bu abi ya bunu neyle kullanıyorsunuz dedim. Şunu gösterdi işte. Bu dedi ki bu öğretmenlerin hani nöbetçi kartlarını ası yapıyorlar. Boyunlarını asıyorlar ya. Onun zinciriymiş. Dedim ne kadar? yirmi lira. Dedim oha ama bu millet dışarıda iki yüz üç yüz liraya satıyor. Adam burada yirmi liraya veriyor. Demek ki bu bu kadar ucuzmuş. Neyse. Ufak bir hesap yaptıktan sonra getirdiğim arayonu denedim. Şunlar uzun çok sırıtıyor biliyorum. Onun, şunun uzun olmasının sebebi nerede lan o? Ha bak bu. Neyse. Denedim ettim falan oldu. yirmi lira lan. yirmi lira bir, bir metre. Ee, böyle bir bilgilendirmek de istedim. Aynı zamanda. Sesim niye benim bir tuhaf lan? Şu anda fark ettim de. Allah Allah. Neyse. Bir şey olmaz. Ee, öyle çok fazla Areon videosu gelsin diyen oldu. Yoksa ben çekmeyecektim. Ee, ufaktan bir de koku koleksiyonundan bahsedeyim. Ya benim normalde koleksiyon gibi bir şeyim yoktu da. Ee, oradan geldi, buradan geldi derken koleksiyona döndü artık. Onları da göstereyim. Sonra da videoyu bitirelim. Ee, koleksiyon, koku koleksiyonu oldu artık. Koleksiyondan bahsedeyim. Şöyle bir işte e, Areon setimiz var.
Bunları, hadi bunları da göstermiş olayım. Sticker duvarı. Benim böyle odamda hiçbir yere açılmayan bir yer var. O da hiçbir yere açılmayan bir yer var. Burayı böyle değerlendirdim. Ya amına. Böyle bir yer var. Şu Chevrolet yazısı ve beş yirmi benzinli yazısı orijinal. Şu yazı bin lira, şu da beş yüz lira mı ne? Yani en kralını da bozar. Bu arıyorum. Buradakileri isterseniz gösterebilirim birazdan. Ee, şöyle koyalım. Ee, burada Sünger Bob, şunlar. Ee, buradakilerin çoğunluğu zaten arabalardan çıktı. Oto kiralama işi yaptığımız için müşteriler genelde arabada bırakıyor. Sadece e, tek tek sayayım hatta. Ben aldım, ben aldım. Arabadan çıktı, arabadan çıktı, arabadan çıktı, ben aldım. Arabadan çıktı, ben aldım, ben aldım. Arabadan çıktı, arabadan çıktı, arabadan çıktı. Yani bir iki tanesi haricinde, üç beş tanesi haricinde arabadan çıktı. Hatta şurada da şöyle bir aynanın kenarında şöyle bir e, D var. Ne alaka bilmiyorum. Merhaba. Öyle. Areonları göstereyim. Çeşitlerini. Tekte gösteremiyorum. O yüzden mecbur böyle göstereceğim. Düz sarı, pembe, yeni nesil mavi, kot neden aldım bilmiyorum. Altta turuncu var. Ee, nereye çekiyorum lan ben? Number one. Ee, şöyle bir yeşil var. Neden aldım bilmiyorum. Bu hediye geldi. Ee, bu kahverengi neden aldım bilmiyorum. Fazlalık olsun diye. Hop. Sonra şuradan devam edeceğiz ama arayanlar izin vermiyor. Lila var. Sonra yeni nesil karbon arayan var. Turkish Dream. E, Lila göstereceğim son. Bak bunlar yeni ya, daha parlıyor. E, Allah bilir. Stil elli sekiz bulamadım. Yeşil, öpücüklü. Bu çok önemli değil. E, Mao Mao, Bao Bao. Ne değişik isimler ya. yedi yüz yetmiş yedi var. Ben Allah'ın dediği olurcuyum. Ama var işte. Bir de böyle mavi var. Bir de bunlar var. Şunu eklesem mi bilmiyorum. Bunu zaten ekleyemem. Bu e, özel olarak... Ya bak bunun Amerikan olanından aldım ben bayramda. Ramazan bayramında. Amerikan olanından aldım. G yirmiye koydum. E, Oğlum arabayı bıraktım. üç gün sonra çalınmış. Onu çalan... Neyse işte arkadaşlar. Videoda böyleydi. Areonlar. Alın size Areon, Areon, Areon. Alın size Areon. Bunların kapalı hali de vardı. Kapalı halinin fotoğrafını buraya eklerim. Merak eden olur belki. Yeni izleyen olur. Abone olursanız sevinirim. Ara sıra e, vaktim oldukça video atıyorum. E, böyle. Bunları da madem videonun sonuna geldik, o zaman toplasak iyi olur. Böyle dağınık kalmasın. Artık sizinle bir üç beş ay daha gözü görüşmeyiz herhalde. Video çek çekene kadar. Eğer tabi video istenirse. Hop. Hop şunu şöyle. Şöyle. Evet. Burası da böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Koklan bakalım. Oh. Hadi bay bay.